Selamün aleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına yılbaşı kızlarımla geldim arkadaşlar. Çeşit çeşit Paskalya yılbaşım. Kenarları tırtıklı yılbaşılarım bu şekilde gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeklerimle geldim. Bugün sizlere yılbaşı çiçeklerinden bahsedeceğim. Geçen ayda Kasım ayında sizler de biliyorsunuz benim yılbaşı çiçeklerim coştular. Patır patır böyle tomurcuk oldular arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde açtılar. Yani bir ay boyunca her gün üzerlerinden çiçek eksik olmadı arkadaşlar. Elhamdülillah. Evet. Ee, şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Bu benim sarı kırmızı açtı. Ben sarı diye almıştım. Geçen sene, e, geçen sene sarı olarak açtı. Bu sene bana sürpriz yaptı. Sarı kırmızı açtı. Annesinin fıstık kızı. Bu da turuncu açtı arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz. Bir ay önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Bunlar daha açmadı. Bunlar Paskalya yılbaşım arkadaşlar. Bunlar açarsa inşallah kırmızı açacak. Bunların çiçekleri biraz daha büyük arkadaşlar. Bugün sizlere yılbaşılarından bahsedeceğim. Yılbaşı çiçeklerinden bahsedeceğim. Yılbaşı çiçeklerine vitamin vereceğiz arkadaşlar. Bu vitamini hangi çiçeklere verebiliriz? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğim çiçek açmıyor diyenler için tam bu video sizler için arkadaşlar. Evet. Yılbaşı çiçeği nasıl açtırılır? Öncelikle ondan bahsedelim. Arkadaşlar yılbaşı çiçeği kaktüsgillerden olan bir çiçektir. Evet. Fakat kaktüs gibi de aşırı susuz bırakılmaz. Çünkü kaktüse bir ayda su vermeseniz, iki ayda su vermeseniz hiçbir şey olmaz. Ama yılbaşı çiçeğine eğer suyu on günden on beş günden fazla eğer suyunu unutursanız nasıl olur sizlere söyleyeyim. Şu gövdesindeki sudan, özünden emer kökü, kökü buradan beslenmeye başlar. O zaman ne olur? Yılbaşı çiçeklerinizin dalları buruşmaya, pörüşmeye başlar arkadaşlar. Ben bu şekilde e, yorumlar alıyorum. Benim yılbaşı çiçeğim e, buruşmaya başladı, böyle yumuşamaya başladı diye. E, neden mi oluyor? Dengesiz suladığınız için yılbaşı çiçeği kaktüsgillerden ama kaktüs gibi de aşırı susuz bırakılmaz arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğinin toprağını kontrol edeceksiniz, sulayacaksınız. Yani öyle takır takır kuru bırakmayacaksınız arkadaşlar. E, kaktüse mesela bir ayda su vermeseniz hiçbir şey olmaz ama yılbaşı çiçeği öyle değil. Yılbaşı çiçeğinin toprağını kontrol edeceksiniz. Arada bir bakar olacaksınız. Mesela on günde, en fazla on beş günde muhakkak dibine bir su bardağı su dökeceksiniz arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğinin e, yazında kışında.
Peki yılbaşı çiçeği açması için başka ne yapabiliriz? Yılbaşı çiçeğinin açması için muhakkak bahar geldi mi Mayıs ayında balkona güneş görmeyen kölge bir yere koyun arkadaşlar. Yani serin bir yer olsun. Güneşi sevmez arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği güneşi sevmez. Eğer kışın çiçeklerinizin, yılbaşı çiçeğinizin çok coşkulu bir şekilde açmasını istiyorsanız Mayıs ayında kölge bir yere, güneş görmeyen bir yere, serin bir yere koyun. Ne zamana kadar? Ekim ayının sonuna kadar. Ekim ayının sonunda şu uç kısımlarında tomurcuklar böyle kırmızı kırmızı kendini göstermeye başlar. O zaman tomurcuklar kendini göstermeye başlayınca içeriye, evin içine gene serin bir yere alın. Aydınlık serin bir yere alın arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği yazın da sıcağı sevmez, kışın da sıcağı sevmez. Benim yılbaşı çiçeklerim balkonda güneş görmeyen serin bir yerim var. Yazın orada bulunduruyorum. Kışın ise salon peteklerimi kapatıyorum. Salonda duruyor arkadaşlar. Geçen ayki videolarıma bakarsanız yılbaşı çiçeklerimin nasıl açtığını göreceksiniz. Çok güzel bir şekilde, coşkulu bir şekilde bildiğiniz tomurcuk bombası oldu benim yılbaşı çiçeklerim. Peki yılbaşı çiçeği açtı geçti. Tekrar açması için neler yapabiliriz? Çeşitli vitaminler verebiliriz arkadaşlar. Ben bugün bir vitamin vereceğim. Sizlere ondan bahsedeceğim. Siz e, de elinizdeki olan vitaminlerden verebilirsiniz. Ama evdeki doğal vitaminlerden verirseniz daha iyi olur arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar kimyasal kullanmamaya çalışıyorum. Ayda bir kez çiçeklerimize vitamin verelim arkadaşlar. Neden ayda bir kez çiçeklerimize vitamin verelim? Çünkü benim geçen ay e, çiçeğim açtı diyelim. Açarken çiçeğimiz bayağı bir performans harcıyor, güç harcıyor. E, çiçek açarken çiçeklerimiz olan gücünü çiçeklerine veriyor, öyle değil mi? Çiçeği açıp geçtikten sonra haliyle çiçeğimiz yorgun oluyor. Gücünü kuvvetini çiçek açmaya verdiği için e, gücü kuvveti gidiyor ve bu kuvvetini tekrar vermek için muhakkak ayda bir kez vitamin verelim arkadaşlar. Bu sadece yılbaşı için değil, tüm çiçekler için, ama ayda bir kez vermeniz yeterli. E, pekala ayda bir kez ne verebiliriz yılbaşı çiçeğine? E, çay kürü verebiliriz. Çayın fosasını toprağına karıştırabiliriz. Bir çay bardağı kalmış böyle sabahtan kalmış böyle e, çayı, soğuk çayı, yani soğuk dediysem ne soğuk ne ılıman arkadaşlar. E, o şekilde bir çay bardağı çay verebiliriz. Çok güzel sever arkadaşlar. E, çayı yılbaşı çiçeği çok güzel sever ve çok da güzel açtırır. Pekala başka vitaminler neler verebiliriz? Pirinç suyu verebiliriz. Pirinç pilavını yıkarken yıkadığımız o nişastalı su. Çiçekler inanılmaz seviyor arkadaşlar pirinç suyunu.
Peki bugün ben ne vereceğim? Bugün ben öyle güzel bir vitamin vereceğim ki arkadaşlar, vitamin zengini, hatta vitamin bombası diyebilirim. Peki bunu sadece yılbaşı çiçeğimize mi vereceğiz? Hayır. Evdeki tüm çiçeklerimize. Özellikle çiçek açmıyor dediğiniz çiçeğinize vereceksiniz. Orkide çiçeklerinize verebilirsiniz. Benim gibi yılbaşı çiçeği, e, benim gibi değil, benim çiçeğim açtı arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğim açmıyor diyorsanız, benim yılbaşı çiçeğim açmıyor diyorsanız yılbaşı çiçeklerinize verebilirsiniz. Bu şimdiki hazırlayacağım vitamini kürü evdeki tüm çiçeklere verebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle orkidelere, mum çiçeklerine ve yılbaşı çiçeklerine. Benim elhamdülillah yılbaşı çiçeğim açtı. Sizler de benim de yılbaşı çiçeğim açsın diyorsanız e, bu vitamini verin. Ama ben bunu bu ay bir kereye mahsus vereceğim. Gelecek ay başka bir vitamin vereceğim. Ne mi vereceğim arkadaşlar? Gördüğünüz gibi salatalık. Salatalık vereceğim. Salatalık bir vitamin bombası. Salatalıkta özellikle C vitamini çok etkili arkadaşlar. Demir, kalsiyum, potasyum e, vitamininden zengin olan salatalığımızı çiçeklerimize nasıl vereceğiz arkadaşlar? Ben şöyle hazırlamıştım video öncesi. Sizlere bir püf nokta şöyle bahsedeyim arkadaşlar. Benim evde blenderım, mutfak robotum olmadığı için ben salatalığı bu şekilde rendeledim. Sizin eğer salata e, robotunuz ya da e, blenderınız var ise onu robottan geçirin arkadaşlar. Niye derseniz asıl faydalı olan şu dışındaki yaprak e, arkadaşlar, yeşil yaprağı. Tabi salatalığın içindeki suyu da özü de çok faydalı. Ama şu dışındaki yaprağıyla birlikte e, robottan geçirip de çiçeklerinize ikram ettiğiniz zaman çiçekleriniz çiçek bomba, e, çiçek tomurcu olacak inşallah. Allah izin verirse. Ben şöyle görmüş olduğunuz gibi salatalığımı, bir tane rendelediğim salatalığı şöyle kavanoza atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi rendelediğim salatalığı arkadaşlar bir miktar suda, su da vardı kavanozda. Ekledim ben bunu. E, robottan geçirin dememin sebebi arkadaşlar, bakın yaprakları fazla e, suya karışmadı. Eğer robottan geçirirseniz daha etkili bir kür olacak. Daha güzel bir vitamin olacak çiçeklerinize. Ben şöyle bir miktar bunu şöyle dinlendireceğim. Salatın, salatalığın özü, suyu e, yeterince suya geçmesini biraz şöyle bekleteceğim on dakika kadar. Ondan sonra süzüp çiçeklerimize ikram edeceğiz. Salatalığımızı şöyle ben biraz suda beklettim arkadaşlar. Dediğimiz gibi, dediğim gibi siz bu salatalığı şöyle eğer robottan geçirirseniz daha iyi olacak. Daha güzel vitaminini suya verecek. Ben bu salatalığı, rendelenmiş salatalığı şöyle bir süzek yardımıyla şöyle iki litrelik bir kavanoza bakın su doldurdum. Dinlenmiş su.
Bunu süzeceğim arkadaşlar. Çünkü tabii posasıyla verilmez bu. Bakın şöyle yeşil bir su elde ettik. Aynı aloe vera suyu gibi. İnanın bu da çok coşkulu, harika bir vitamin olacak arkadaşlar çiçeklerimize. Özellikle çiçek açmıyor dediğimiz çiçeklere daha bir coşkulu vitamin olacak. Gördüğünüz gibi benim şöyle bir su bardağı aldım yanıma. Bu bir su bardağına şöyle bir elimle telefon tuttuğum için arkadaşlar şöyle bir su bardağı salatalıklı suyumu çiçeklerime ikram edeceğim arkadaşlar, vitamin olsun diye. Bu şekilde. Ayda bir kere çiçeklerimize değişik değişik vitaminler verelim ki, çünkü çiçeklerimiz çiçek açarken e, çok güç ve çok performans harcadığı için yoruluyor. E, tekrar çiçek açması için, tekrar canlı bir şekilde ilerlemesi için bu şekilde ayda bir kez vitaminlerle destekleyelim arkadaşlar çiçeklerimizi. Gördüğünüz gibi ben salatalıklı suyumu verdim. Her saksıya birer bardağı. Peki ne kadar rendeledim? Bir tane salatalık rendeledim arkadaşlar. iki litre suya gördüğünüz gibi. Siz de bir tane salatalığı mutfak robotundan geçirip bu şekilde benim gibi bir litre suya, iki litre suya süzüp birer su bardağı verebilirsiniz. Çiçeklerinize ikram edebilirsiniz. Çiçeklerinizin patır patır açmasını istiyorsanız muhakkak ayda bir kere vitaminlerle çiçeklerinizi destekleyin arkadaşlar. Evet, bugünkü kürüm salatalık kürüydü. Sizlere yılbaşı kızlarımla geldim. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomuza bir beğeni, bir yorum yapmayı unutmayın diyorum. Hepinize Mevlana diyarına şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum. Değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.